Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nihayetinde ışık sistemimiz geldi. E, tripodumuz geldi, ışıklı tripod. Onu sizlere gösterelim arkadaşlar. E, videonun başında bundan bahsetmek istiyorum. Biraz ürün tanıtımı gibi olacak ama yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yirmi altı santim, e, yirmi altı santim diyor. Yani şu şekilde yirmi altı santim galiba. E, C X P iki yüz altmış diye yazıyor. Yani merak edenler varsa internetten araştırabilirler. Ben sadece burada fiyatını söyleyeceğim sizlere. Ring Fill Light diye bir markası var arkadaşlar. yüz elli T L aldım. yirmi altı santimlik yüz elli T L. Yani kaç inç olduğunu bilmiyorum. on veyahut da on dört inç diye biliyorum. Tam aklımda kalmadı. Ama şurada yirmi altı santim diye bir ibare var. Onu sizlere gösterelim. E, hayırlı olsun. Yani bu saatten sonra e, kamera karşısında çekimlerimiz olacak. Elimizden geldiği kadar da dilimizin döndüğü kadar sizlere e, telaffuz etmeye çalışacağız. Bazı olayları burada anlatacağız. Bir de e, canlı yayın yaptığımız zaman yani tripod e, özellikle canlı yayınlarda falan işimize çok yarayacak. Evet. Bir de kumandası var. Kumandasını da sizlere gösterelim. Yani kamera karşısında konuşmak hem daha biraz sıkıntılı, bir de yani saçınıza başınıza da bakmanız lazım. Ee, şöyle bir kameramız var arkadaşlar. Üç renki burada ayarlayabiliyoruz. Artı eksi olayı var. Yani ışığın şiddetini azaltıp veyahut da arttırabiliyoruz. E, açma kapama düğmesi var. dört tane tuşumuz var. E, Power bank'a bağladım. Power bank ile bağladım. Elektriğimizi buradan alıyoruz. Ayrıyeten adaptör çıkmadı. Yani çıktıysa da ben görmedim ama adaptör yok diye biliyorum. Yani e, elektriğe de prize de bağlayabiliriz diye düşünüyorum en azından. Yani ben denemedim arkadaşlar. Siz de ona göre denemeyin. Belki e, ampul patlayabilir. Yani o yüzden dolayı denemeyin. Powerbank'ta kullandım. iki yüz yirmi volt varsa eğer e, prizden de elektriği alabilirsiniz. E, arkadaşlar e, yeme düşen muhabbet kuşlarımız var. Sizlere onları göstermek istiyorum. Aslında ayakta olduğu için yani muhabbet kuşlarını e, bu şekilde gösteremeyeceğiz ama e, sadece yeme düşen muhabbet kuşlarımız var. Onlara sizlere gösterelim. Gel bakalım kerata. İki tane muhabbet kuşumuz var burada. Onlar bugün yeme düştü. E, bir önceki videomuzda bahsettik arkadaşlar, e, ölen muhabbet kuşlarımız vardı. Yani hayvanlar öldüler. E, iki tanesini, bir tanesinin annesi e, kafasını parçaladı. Diğer kuşumuzu da, erkek kuşumuzu da dişi kuş parçaladı kafasını. O şekilde iki tane muhabbet kuşumuz öldü. Bir tanesi de Bir tane kuşumuzun da niye öldüğünü bilmiyorum. Yani kursağı falan da doluydu. Hayvan e, öldü. Onları kurtaramadık. Yani ne bileyim, başımız sağ olsun arkadaşlar. Yani ölümler de olabiliyor. Doğumlar da olabiliyor arkadaşlar. Bunları önceki videomuzda bahsettik. İsterseniz şöyle bir e, yeme düşen muhabbet kuşlarımız var. Arkadaşlar gerçekten elimde pisledi ya. Yani kerata. Yani ilk video çekimimizde, kamera karşısında ilk video çekimimizde elimize pisledin. Gerçekten sana çok minnettarım. Yani bunlar eğitim çağında arkadaşlar. Bunları alıp eğitimini verebilirsiniz. Yani bu muhabbet kuşları ele alışır, kola alışır, omzunuza alışır. Yani her türlü eğitimi verebilirsiniz. Konuşma eğitimini de verebilirsiniz buna. Yani eğitim konusuna şu an girmeyeceğim. Belki bunlardan bir tanesini alıp eğitim videosu da çekebiliriz. Yani o da düşüncem arasında. Yani bunun için zamanımız olursa, vaktimiz olursa bir tane eğitim videosu hazırlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar yeme yeni düşen muhabbet kuşu. Bugün yeme düşürdük bunu. O yüzden dolayı bakın. Yani elinizden geldiği kadar eğitim vermek için muhabbet kuşu alıyorsanız birinci olarak yani yeme düşmesini bilmeniz lazım. Yani üreticiden alırsanız yeme ne zaman düştüğünü bilirler. Yani o şekilde yeme düşen muhabbet kuşuna eğitim vermek daha kolaydır. Bunu da bir dipnot olarak, kısa bir bilgi olarak sizlere verelim. Bir tanesi klasik rengimiz. Diğer muhabbet kuşumuz da onu da alalım. Hayvan uçtu. Bir dakika, donduracağız kamerayı. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşumuz uçtu. Keratayı yakaladık. Bak yani bu iş yaramazlık yapıyor ya. Bu rahat durmayacak. Yani bu hayvan uçacak arkadaşlar. Bundan fazla vakit geçirmeyelim. Evet. Bugün e, tripodumuz geldi. Onun e, kutu açılımını daha doğrusu kutu açılımını yapmadık ama e, bilgisini verdik onun. Arkadaşlar şimdi arka kameraya geçelim. Arkadaşlar arka kameraya geçtik. İsterseniz tripodumuzu da şöyle bir gösterelim. Yani daha çok ön kamerayı kullanabilirsiniz. Bu şekilde ön kamerayı kullanabiliyoruz. Yani arka kamerada çok adam akıllı randıman e, sağlayamazsınız. Yani şöyle bir ayağı da var. iki metre on santim ayağı var diye biliyorum. Yani almak isteyenler varsa, YouTube işiyle uğraşanlar varsa almalarını tavsiye ederim. Biz biraz geç aldık. Yani geç almış olduk. Ama geç olsun, güç olmasın. Arkadaşlar e, muhabbet kuşlarımız yeme düştüler. E, şunun ışığını kapatayım, yansıma olmasın. Işığımızı kapat. Arkadaşlar muhabbet kuşlarımız yeme düştüydü. Onların bilgisini veriyoruz sizlere. Yani muhabbet kuşlarını buraya aldım. E, bu yuva kapağını da kapattık. Burada e, erkeğimiz öldü. Dişi kuşu da salmaya aldık. Bu kafesimiz boş oldu, yani boşaldı.
O yüzden dolayı e, orayı kullandık. Yani bu kerataları da buraya attık. Bunları yeme düşürmüş olduk. Bakın arkadaşlar. Yani bunlar e, nur topu gibi alacaksınız. Elinizde oyuncak gibi oynayacaksınız. Eğitim çağında yeme düşen muhabbet kuşları eğitim çağında olur arkadaşlar. Yani elinize geldiği kadar muhabbet kuşuna eğitim vermek istiyorsanız e, yeme düşmüş olmasına gayret edin arkadaşlar. Burada iki tane rainbow'umuz var. En son yeme düşenler onlar. Karşıda arkadaşlar, onlar da buraya aldım. Ee, onlara buraya almamdaki sebep muhabbet kuşları belki e, yem kıramazlar, yem yiyemezler diye e, mama yaptık. Önlerine mama döktüm. Yani diğer muhabbet kuşları alışkın olduğu için belki bunların ağzına da yem kusarlar. Yani hayvanlar yem istediği zaman e, iki tane rainbow muhabbet kuşumuz, yavru muhabbet kuşumuz yem istediği zaman diğer kuşların da yem kusacağını düşünüyorum. Yani yavru muhabbet kuşları birbirlerinin ağızlarına yem kusarlar arkadaşlar. Yani üç tane dişimiz var burada. Bunları e, dinlendirmeye aldık. Muhabbet kuşlarımız şu an dinleme sürecinde. Dişimiz biraz zayıflamıştı. E, bir önceki videomuzda bahsettik. Bu Lutino dişimizi şuradaki erkeğimizle eşleşeceğiz. Yani buradaki e, muhabbet kuşu erkeğimizle eş yapacağız arkadaşlar. Onun için burada iki tane muhabbet kuşumuz var. Bunların yeme düşmesi lazım. Bunlar da takibini yapıyoruz. Yeni yavrularımız var. Burada üç tane et parçası var. Arkadaşlar üç tane muhabbet kuşu et parçası var. Bakın. Yani bunlar daha renkleri falan oluşmadı. Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Tepeli muhabbet kuşlarımızın yavruları. Bugün sadece yerleri süpürebildim. Yerleri süpürdük. Bir de şöyle çöpümüz var. Onu birazdan çöp kutusuna atacağız. Aşağıya götüreceğiz. Erkeğimiz biraz tüye girmiş sanki. Yani gerçekten sarı kuşlardan bir randıman alamadık. Yani erkek biraz çirkin olmuş. Hayvan tüye girmiş. Ona vitamin takviyesi yapacağız. Burada üç tane yavrumuz vardı arkadaşlar. Yeni çıkan yavrularımız. Onları da sizlere gösterelim. Bakın. Bu dişi kuşumuz yavrularının tüylerini yoluyordu ama bakalım. Umarım bu kuluçka yavru tüylerini yolmaz. üç tane yavrumuz var arkadaşlar. Şu kabukları temizleyeceğim ya. Geçen e, temizlemeyi unuttuk. Bugün açmışken temizleyelim. Yani bu hayvana ne olmuş ya? Tüy mü batmış diyeceğim de. Neyse arkadaşlar, e, kötü bir durum yok. Yani hayvanın tüyü dökülmüş. Onun kanı bulaşmış. Şu tüyleri de alalım şuradan, temizleyelim. üç tane nur topu gibi Japones bebeklerimiz var. Daha doğrusu jumbo tepeli de olabilir, Japones de olabilir. Yani şunların yavruları da olabilir belki. Evet, burada üç tane yavrumuz var. Buradaki yavrularımızdan yeme düşen yok. Onları da kısa bir bilgi olarak sizlere gösterelim. Tepeli erkeğimiz var. Bakın şu tepeli erkeğimiz.
Çift kanat var Japones. Bu da mantolu olacak galiba. Bunların daha bir hafta on günleri var. Şu an için yeme düşme durumları yok. Onların takibini yapıyoruz. Arkadaşlar burada güzel bir haberimiz var. Sevinçli bir haberimiz var. Sizlere onlardan, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar dişi kuşumuzun ayağı iyileşti. Bakın arkadaşlar, dişi kuşumuzun ayağı iyileşmiş. Maşallah iki ayakla beraber çineye basıyor. Yani çok sevindim. Bunun ayağının iyileşmesine çok sevindim. Demek ki hayvanda vitamin eksikliği varmış veyahut da kalsiyum eksikliği varmış ki ayağı sakatlanmış. Yani eksikliğinin olması gerçekten aklım almıyor. Çünkü bayağı bir vitamin takviyesi yapıyorum bunlara. Mama takviyesi olsun, vitamin takviyesi olsun. E, ayrıyeten kalsiyum var. Kalsiyum, kalsiyum, Versele-Laga'nın. E, kum var arkadaşlar. Kumumuz var. Gaga kemiğimiz var. E, kalamar, ke e, kalamar kemiğimiz var. Gaga taşımız var. Gerçekten muhabbet kuşlarının eksikleri yok. Ama vitamin eksikliği, mineral eksikliği olacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, muhabbet kuşumuz kısaca ayağı iyileşti. Hayvanın ayağı iyileşmiş vaziyette. Evet, bugün tripod aldık. Onları göstermiş olduk sizlere. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.